Hudutsuz Sevda fragman incelemesine hoş geldiniz. Arkadaşlar bu terslikte bir iş var. Çünkü on ikinci bölümde Halil İbrahim hapishanede Yılmaz'la kavga ettiğinde yenişememişlerdi. Şimdi ise Halo yaralı, hem de normal bir yara da değil. Sırtından kurşun geçmiş. Buna rağmen Yılmaz'ı alt edebiliyor. İzleyince kafamıza daha net oturabilir bu sahne. Belki başka bir şey vardır. Zeynep'i ortamda göremiyoruz. Burada muhtemelen Halil İbrahim bir şekilde durumu kontrol altına aldığında yardım çağırmak için odadan ayrıldı. Daha önce de söylediğim gibi normal şartlar altında Yılmaz'ın burada ölmesi gerekiyor. Ama Halo görevde olduğu için Yılmaz'a bir şey yapmadan ele geçirme ihtimali de var. Yılmaz'ın kaçma ihtimali bence bu fragmandan sonra yok. Devamında Rızvan'ın uyandığını ve Zeynep'in Rızvan'la yüzleştiğini görüyoruz. Rızvan'ın uyanmasıyla beraber Zeynep zincirlerinden kurtulmuş olacaktı. Ama Rızvan önüne yeni bir engel çıkarıyor. Arkadaşlar bu noktada Zeynep'le Halo'yu ayrı tutamazlar. Onlar bir şekilde yeniden birleşir. Zeynep kaçabilir, Halo kurtarabilir ama birleşirler. Farklı bir ihtimal de Zeynep'i bir şeyle tehdit edip ayrı tutmak isteyebilirler. Bunu da izleyip göreceğiz. Hoşunuza gittiyse videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Devamı gelecek. Sağlıcakla kalın.